Kanalımıza ve yeni bir videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlar. Koştur koştur geldim. Şu çiçeklerin güzelliğini görün dedim. İyi seyirler diliyorum. Videomuz devam ediyor. Harika görünüyor buradan.
Olsun ver, ben taşırım, sen çek. Çekimini yap sen. Nerede?
Çok güzel gı. Vallahi şuna.
Ha, bura kilitli.
Aa.
Kilitli.
Ana kız nereden geçeceğiz ya?
Kim dedi kilit?
Selma ben hoplayan dur. Var mı oradan geçiş kız?
Sığamayız. İlla ki açılacak.
Bu kapıyı nasıl açacağız?
He, söyle.
Kilitli kaldık biz burada.
Niye atlayalım? Ha, söyleyecek, oturun.
Koca asma kilit takmışlar. Otelden çıkmayın diye. Sen mi aç? <laughs> Mehmet aç veriyor. Mehmet abi demirleri getirene kadar öldük biz bayırdan ya.
Getir gel hadi.
Demirleri görüyorsunuz mu?
Getir sahile inelim. Bunları taşıt.
Malzemeleri.
Yok, yürü. Bizim işimiz yok.
He.
Kovamızı getir gel.
Selda şef ilgilenme o bizimle bugün. Başka şef gelecek.
Kovamızı al gel, gideceğiz biz sahile ineceğiz. O gölden gider, nasıl gidiyor? O arada sahile gidiyorum, bana ne?
Malzemeleri getirin gidiyoruz kızlar. Heh. Şuna bak ya, bu demirleri biz nasıl taşıyalım? Vay öldük şuradan getirene kadar. Aha, senin bir şeyden haberin yok Mehmet. Hadi sen teşekkür ederiz sana. Kapıyı açıverdin ya. Teşekkürler, bye bye. Sahile gidiyoruz biz. Evet arkadaşlar. Yine biz bugün sahildeyiz. Sahile geldik. Ne yapacağız ben de bilmiyorum, bakalım. Sahile geldik. Bas gaza. <laughs> Bircan sen de mi atacaksın? Hadi bakalım yürü. <laughs> Nereye gideceğiz Hakime bugün?
Bugün mesaiye gidelim diyorum.
Bizim çok çalışmamız lazım değil mi Hakime?
<laughs> Evet.
Mesai yapmamız lazım.
5'ten 8'e kadarmış.
Tamam canım. Bol mesai yapalım.
Babamdan izin al gidelim. Ben gideceğim. Beyza da gelecek.
Hakime dur hele, biz bir dünya demir taşıdık kız. Öldük öldük.
Biz de yaptık.
Demir taşıdık. Sahile indiydim ben. Asistan çağırdı. Hakime bağır yanında bakalım. Annemin kanalına abone olun de.
Ha şimdi çıkacak müdür, ben abone olurum sana diyecek.
<laughs> Uy. Ya biz gittiydik sahile, asistanımız çağırdı. Gelin buraya, gelin buraya. Hemen geldik.
Zaten görünmüyor bir şey bak.
Görünüyor, niye görünmesin kız? Görünüyor. Dinliyorum, dinliyorum.
Özel konuşacağım.
Ha tamam, kapatıyorum o zaman. Sahilde görüşürüz. Hakime'nin şefiyle kavuşma anı. Evet arkadaşlar, buradaki görevim neymiş biliyor musunuz? Bu sahilde görevim, aha bu yolları süpüreceğimişim ben. Aha böyle yolları süpüreceğimişim. Bir de böyle ot gördüğümde koparıp buraya atacağımışım bir kenara. Arkadaşlar da sehpaları köpürtecekler. Hani sahilde konuyor ya. Öyle. Aha bu yolu süpüreceğini öyle onlara doğru gideceğim. Bu sıcakta şapka olaydı keşke başımda ya. Şefim böyle görev verdi bana canlarım. Aha arkadaşım fırça. Vallahi bu işte az ceza gibi bana. Sanki bana bu iş ceza canlarım. Bu ne ya? Üf. Allah'ım ya Rabbim. Sanki bana bu ceza. Arkadaşlar şapka giyseymişim, güneş kremi sürseymişim değil mi? Ay ay. Güneşin bağrında yandım gittim ya. Uf. Ya. Ceza gibi, gerçekten ceza gibi, bu ne ya? Of. Aha, botları böyle de yolcan böyle süpürdüm bak. Ay güneş de çok zor ya. Üf.
Çözemiyorum seni Arapçayı.
Şimdi kahve vakti.
Yemin ederim.
Çok güzel anlıyor.
Oysa benim yengem fazla güzel Arapça konuşuyor, onu anlıyorum. Seni anlamıyorum.
Hakime kahve yaptı, kahve içiyoruz.
Pişmiş, onları anlıyorum da gerisi.
Geç sen de. Geç Gülay geç. Şöyle yaptığımız işleri göstereyim. Bunlar yıkanıyor işte burada. Bizim işte burada biliyorsunuz. Selma bana yardıma geldi. Bitiremeyeceğim yoksa.
لا لا لا
Al.
Biraz ben biraz sen, tamam mı? Çekim yapma bak.
Tamam. Tamam kız. Ama burası berbat Selma.
Ne yapalım? Mecburuz.
Burası çok fena ya. De öyle gideceğiz. O yanını yaptık geldik, bu yandayız. Vallahi kaldırımları süpüre süpüre kollarım kaldı. Yemeğe gidiyoruz şimdi. Kalidon'un sahili burası. Kalidon'un sahili. Sahili. Hadi Selma, hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Menümüz bu. Sahilden koştur koştur geldik. Gördüğünüz menüde. O köfteler ne kadar sağlıklı onu da bilmiyorsun ya. Şeker.
Yedik, yapacak bir şey.
<laughs> Yedik. Yedik. Ne bileyim ya. Açken insan yiyor yani. Yedik. Köftelerden. 2 tane aldım ben size. <laughs> Ama tepsim doluydu gördünüz her şeyi. Şimdi çay içiyoruz. Yemeğimizi yedik. Şimdi çay içiyoruz. Dur bir bildiri geldi ha. Allah bereket versin. Yedik, doyduk. Sahilden geldik.
Sahile gideceğiz.
Yine çay içip zaman geçti bile geçti. Hızlı hızlı geçti zaman. Buçuk oldu. Hemen şimdi tekrar sahile gidiyoruz. Orada saat 3-4 olacak. İşimizi bitirdik mi orada? Bugünün işi tamam olacak. Ondan sonra biz mesaiye gidiyoruz. Hakimeyle mesai yapacağız. Mesai yapmak isteyenler Stella'ya gidecek. Yani ekstra çalışmak isteyenler Stella'ya gidecek. Hani orada da çekimler yaptım ya ben sizlere. Orası. O otele. Onun için zaten orada çekim yapamam. Zaten zaman kısıtlı. Yani sonuçta mesai yapmaya gidiyoruz değil mi? Çekim yapmaya değil. <laughs> <laughs> Burada ha böyle dinlenme saatlerinde şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Sizlere tabii ki gösteriyorum işimizi. O şekilde. Ama orada büyük ihtimal çekim yapamam. Ama giderken çekerim. Hani servisteyken belki çekerim. Gidiyoruz derim sizlere de, tamam. Hadi bakalım. Birazdan biz sahil yollarına düşeceğiz. Hadi bakalım. Ama görevimiz ne olacak gene onu da bilmiyorum da. Biz taşların üstünü süpürdük ya, gelinip geçilen yerleri. Kaldırım mühendisi olduk. <laughs> Derler ya öyle. Hani işin ne diye bir espri var ya, onu diyorum ya. Öyle. Evet, sahildeyiz. Sahile geldik.
Kovamızda yeni su yapalım. Suyumuz az.
Yine biz herhalde buraları süpüreceğiz bu sıcakta yine ya. Üf. Şuranın işi bitsin ya. Şu sahilden bön giden bir. Şefimiz de bu yanda. Şefim geldim. <laughs> Geldim. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Arkadaşlar bir göreceğiniz sıcakta. Hakimegil orada onları ovuyorlar. Ovuyorlar. Sehpaları ovuyorlar. Ay 4-5 tane bayan o sehpaları köpüklüyorlar. İşte sahile konacak onlar. Ben de Selma götürdü hortumu. Şey yapacağım. Bundan bu kaldırımı yıkayacağız. Çamuru gitsin diye. Selma biz bir kıyıya gelelim. 4x4 geliyor. Şöyle. Urfalılar geliyor. Traktör geçsin Selma. He? Traktörü bekliyoruz. Çıkamadı. Abu. Isladın Selma. Ha. Gittiler.
Bir yer yok mu arkadaş? Getir bir tane. Sabahtan beri yıkıyoruz.
Sahilde işimiz bitti. Artık otele gidiyoruz. Kaldomaris'e otele dönüyoruz. Otele dönüyoruz artık. Buraları yüdük, yıkadık, gidiyoruz gali. <laughs> Gerçekten. Hani arkadaşlar da çok yoruldular. Çok bunları hep tek tek bunlar elden geçti değil mi arkadaşlar? Tek tek elden geçti her şey.
Neyse artık mesaiye kaldı iş. <laughs> Bugünkü işimiz tamam. Allah'ım güç kuvvet versin. İnşallah 4'ten sonra da çalışacağız. Kahvemizi içiyoruz, gidiyoruz.
Şef dediğin böyle olur arkadaşlar.
<laughs> Akşamki şefinizi görürüm.
Kime mesaj gönderiyorsun kız? Öyle.
Mesaj gönderiyorum benimkilere. Anladınız değil mi canlarım? Ya.
Mesai şefimiz de çok iyi. Nerede şefimiz? Hakime.
Şefimiz geliyor. Geliyor Selda şefimiz.
Bir göreyim bakalım.
Siz de görün bakalım.
Dağları taşları deliyorlar.
Vay be.
Şefim kahven hazır.
Tamam geliyorum. Ben
Daha görev bitmedi mi Selda şefim?
İşte o görev kaldı.
Güvenlik kulübesinin ora mı?
Ha.
Kocağın bekle de yer var ya orada. Şeyleri iyice.
Şefim bir kahveniz için ya.
Şunu alayım da su gitmeden.
Vay, yerinde duramıyor musun sen şefim ya? Bir kahve iç, bir dinlen.
Kim atmış bunu? Marketçide gözlük yok. Kız şeyde o gün biz merdiven temizledik ya. Ben biliyorum. O marketlerin oradan aşağı bize merdiven iniyor ya. Oğlum ben
Hadi ya.
Piştik otobüsün içinde ya. Servisin içinde piştik vallahi.
Orayı boşaltmışlar işte.
Oradaydı.
Adam çöpe atıyormuş, almışlar.
Kız adam mı alıyor? Aman bizimkiler boşaltmasın elini anamızı.
Evet, mesaiye gidiyoruz. Saat 4'ü doldurduk, mesaiye gidiyoruz şimdi canlarım.
Şansınıza erken
Şimdi mesaiye gidiyoruz. Giden herkes gidiyor baksan ya. Biz niye gitmeyelim? Asıl biz çalışalım değil mi?
Pencereleri sona kadar açık.
Atmışım bak.
Annesi gittiğinde 3 aylıktı bu. Şimdi yaşını yetti arkada masa.
Aa, 23 Nisan'a
Kumsalın yanında masa.
Oldu zaten araba.
Kocaman olmuş.
Kocaman oldu. Annesini bilmiyor.
Salla desin.
Gizledi. Hemen sana gizledi. Bu da büyük kız Hatice. Hepsi küçük daha. Bu da en büyüğü. En büyüğü bile gibi. Şu öğretmen o.
Evet, hareket ettik.
Bunu da nakide geliyor.
Arkadaşlar size mi geldi?
Neden mi? O ne lan?
Sinek öldürücü.
Aa. Ne dedi bak? Sinek öldürücü mü sıkıyorum diyor. O koku ne diyor.
Öyle değil kız, ben bunu yıllardır kullanıyorum.
Ben de çok önceden çok kullanıyordum şeyi. Köye.
Koya gidiyoruz, bizim koya.
Babama el salla.
Babam bugün kapıyı kilitleyecek inşallah.
Anam git ileride oturuyor zaten.
Hello diye yabancılar, turistler.
Ha.
Hello. El salladı. Dur Sultan abla, dur Sultan abla. Hello Sultan abla.
Hadi. Gülay Yugoma'ya gidiyoruz, Çenger Mahallesi'ne.
Bari evinde bir çay çek.
Oradan Stella'ya.
Hakan müdür var, yapamam. Babama söyler beni. Ha? Yerin var mı hepimize? İyi, bir çay içeriz. Hepimiz Gülay ablanın evine gidiyoruz.
Stella'nın yoluna düştük. Ay, camda ne sesli. Daha önce sizlere çekim yapmıştım değil mi canlarım? Bu yolları hep göstermiştim sizlere. Varmak üzereyiz otele. Orada çekim yapamam canlarım. Zaten 8'e kadar çalışacağız. Bakın Stella'dayız. Gördünüz değil mi daha önce buraları? Ya. Çok kalabalığız içeride. 20 kişi var belki. Evet arkadaşlar. Buraya kadar izlediniz inşallah. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık ben bunu aldım. Biz şimdi gidiyoruz. Saatimiz doldu. Stella'da saatimiz doldu. Mesaimiz bitti. Allah'ımın izniyle. Görüşürüz. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Hoşça kalın.
Niye ölürüz bak.
Ay otelde de gece bir güzel görünüyor kızlar.
Yarın ben var
Şuna bak.
Hüsniye bir ilaç verdiler, bizi bile yakacağız öyle.